Sen herkesin Peter Parker'ın örümcek adam olduğunu unutması için istediğin büyüyü bozunca ziyaretçiler gelmeye başladı. Hem de her evrenden.
Merhaba Peter.
Affedersin, senin adın neydi?
Doktor Otto Octavius.
Abi harbiden adın ne senin?
Başkaları da var. Onları geri yollamalıyız.
Aralık ayında.
Karanlığa dalıp bir hayaletle çarpışacaksın.
Ne demek bu?
Hepsi örümcek adamla savaşırken ölüyor. Bu onların kaderi. Üzgünüm evlat.
Evet, ben de.
Sakın.
Peter, çok zorlanıyorsun. İstediğin her şeye sahipsin. Bu arada dünya seni seçime zorluyor.
Hepsi benim suçum. Herkesi kurtaramam.
Geçmeye başladılar ve onları durduramıyorum.
Örümcek Adam eve dönüş yok.